Sergen Yalçın'ı kara kara düşündüren olay. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın zor günler geçiriyor. Statü nedeniyle Kayserispor ile oynanacak erteleme maçında yeni transferleri oynatamayacak olan Sergen Yalçın, ilk 11'i oluşturmakta zorluk çekiyor. Trendyol Süper Lig'de Beşiktaş, 24 Eylül Çarşamba günü birinci hafta erteleme maçında Kayserispor'a konuk olacak. 8 oyuncu forma giyemeyecek. Beşiktaş da bu maçta statü gereği 8 oyuncusundan yararlanamayacak. Maçın oynanması gereken tarihte kadroda olmayan Rıdvan Yılmaz, Gökhan Sazdağı, Tiago Dalo, Taylan Bulut, El Bilal Toure, Cengiz Ünder, Václav Seri ve Vota Silva Kayserispor maçında sahada olamayacak. Sergen Yalçın'ın büyük sıkıntısı. Bu doğrultuda teknik direktör Sergen Yalçın'ın ilk 11 kurmakta sıkıntı yaşadığı belirtildi. Deneyimli hocanın kalede Mert Günok'a, savunmada ise Svensson, Paulista, Uduokhai ve Jurasek'e görev vermeyi planlıyor. Orta sahada Demir Ege, Ndidi ve Orkun'a şans vermeyi düşünen Sergen Yalçın'ın, hücumda ise Rashica, Rafa ve Abraham'ı oynatması bekleniyor.